Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun. Yüreğinize sevgi dolsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyerek falıma başlıyorum. Kanal üyemiz Neslihan için bakıyoruz. Evet, başlayalım falımıza. Neler var neler yok bir göz gezdirelim. Evet. Evet, çok şanslı bir döneme girdiğinizi görüyorum. Burada bir dinozor çıkmış, bir de yavrusu çıkmış. Çok şanslı, bereketli bir döneme giriyorsunuz. Bir insanın yoldan geldiği gözüküyor ve bir meleğin korumasını alıyorsunuz açıkçası burada. Ve karmaşık işlerin de karşılıklı konuşarak çözüleceğini düşünüyorum. Biriyle karşılıklı bir konuşmanız var. İki vakit içerisinde bu insan gelecek. Karşılıklı bir konuşma yapıyorsunuz. Bunu söyleyelim açıkçası ve gelecek insanın isminin içinde de Y harfi var ve E harfi biriyle bir konuşma yapıyorlar görünüyor burada. Ve ara nokta sizsiniz, tatlıya bağlayacaksınız işleri diye gözük görüyorum ama bir tartışma kopacak öncelikle. Kafa kafaya verip neyi nasıl yapacağınızı konuşmanız lazım. Dışarıya da yol var gözüküyor. Dışarıda iki ayrı istek, biri önce biri sonra olacak. Bunu da söyleyeyim Neslihan Hanım. Evet, burada biraz canınız sıkılmış. Bir konuşma, bir tartışma var burada. Bir at başı çıkmış. Aile içi bir sorun gözüküyor. Ama bu sorunun da rahatlıkla çözüleceğini söyleyebilirim size. Bir tartışma olacak, bir konuşma geçecek açıkçası. Bazı şeyleri hesabı yapılacak. Bunu söyleyeyim ama bir melek tarafından da korunuyorsunuz ve bir düğün davetine gidebilirsiniz. Bir gelin bir damat var. Bir düğün davetine gidebilirsiniz. Kısa kısa yollarınız var. Bunu söyleyelim öncelikle. Ve bazı dedikodular duyabilirsiniz. Aslı astar olmayabilir. Hemen yargılama yapmayın. Bir insanı Sorunları da konuşarak bir şekilde halledeceksiniz ama biraz bir can sıkıntısı tabii ki görünüyor, dallı budaklı, ama sonra her şey yoluna girecek. Burada akıl karışıklığı var gerçekten de ve bir insanın daha akılcı yaklaşması var burada. Bir dileğiniz, muradınız gerçekleşecek. Bir insanın arkasını dönmesi var burada ama bu insan karşı tarafa tamamen şu anda arkası dönük gözüküyor ve bu insanı uzaktan izleyen küçük bir çocuk görünüyor. Burada yeni bir başlangıç, yeniden başlama, bir kavganın ardından yeniden doğuş başlayacak. Tekrar barışma, sevgiyle bir araya gelme de var. Ama önce büyük bir fırtına kopacak. O fırtınanın arkasından da durum düzelecek ve bir de yaprak görüyorum. Bir sağlık sorunu belki eşinizde olabilir ve birinin kariyer yüksekliği var, yıldız var. O nedenden dolayı siz bir kutlama yapacaksınız. Güzel bir kutlama olacak burada. Testi var. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor burada. Ve gururlu, aşırı gururlu ve gururundan taviz vermeyen bir insan var burada. Bir ejderha var ama bu insan gururunu kıracak. Belki de sizin sandığınız gibi kavga etmeden bu olayı çözümleyebilirler hafif bir tartışmayla diye görüyorum. Çünkü ejderha çıkmış. Bu da bu insanın bu gururun yıkılması gerektiğini gösteriyor ki bu insan bu karşıdaki insandan özür dileyip sizi şaşırtabilir Neslihan Hanım. Çok büyük bir kavga çıkmayacak. Aksine ufak bir tartışmayla işin hallolacağını görüyorum ben burada. Ve burada bir kocaman balık var, kısmetiniz var. Sadece biraz akıl karışıklığı, neyi nasıl yapacağını bilmiyorsunuz. Onu düşünüyorsunuz. Ve peygamber devesi çıkmış. Güçlü olun, yılmayın. Sorunlar sizi yıldırmasın diyor. Ve bir kapı açılıyor size 3 vakit. 5 rakamı da var. 5 ile 3 ile 5 arasında E harfi birinden bir anahtar açılıyor. Bunu söylemeliyim. Güzel bir başarı beklediğiniz, SMS beklediğiniz haber geliyor ve barış, yeniden bir arada olma var burada. Güneş aydınlatmış her tarafı. Fakat sizin aklınız kötü, çok kötü düşünüyorsunuz. Hafif bir ağırlık var üstünüzde, nazar gibi. Bunu da atlatabilirsiniz bir nazar okuyarak. Bu ağırlığı atlatabilirsiniz gibime geliyor. Ve burada da gördüğünüz gibi irili ufaklı konuşmalar, müjdeler var. Ve bir gül görüyorum, aşk hayatınızda düzelme geliyor. Karşı tarafa olan mailini bu insan kapatmış gözüküyor. Umarım da güzel bir mail olur diyorum.
Evet, güzel çekilmiş burada. Bunu da görüyorum buradan. Güzel şeyler yansımış fincanınıza. Ve burada bir güneş doğuyor şurada. Açıkçası gördüğüm gibi. Bu güneş de sizin aydınlığınız oluyor. Kısmetiniz geliyor. Bir kapınız açılıyor. Dolu dolu kalpleriniz var. Evet, bir insan biraz zorlanacak ama ok işareti var. Çıkan sonuca siz bile şaşıracaksınız bence. Kötü düşünmeyin. Biraz daha olumlu düşünün diyorum Neslihan Hanımcığım. Çünkü olumlu düşünelim, olumlu olsun. 3 kart çekeceğim size buradan. Bakalım ne diyecek kartlarımda. Evet, kılıçların ikilisi var. Bir kararsızlık var. Bir kararsızlık yaşanacak. Kupa beşlisi var. Duygular tamamen açığa çıkacak. Her şey konuşulacak. Her şey meydana çıkacak. Ve değnek kraliçesi var. Güzel bir ilerlemeniz ve mutluluk verici gelişmeler var. İlerleyici gelişmeler var diyebilirim burada. Kılıç üçlüsü var. Her türlü zorluk, her türlü tartışmadan sonra kupa altılısı var. İşler tatlıya bağlanacak ve bu sefer bu kişi kaçmayacak. Kaçma yolunu seçmeyecek, yüzleşmeyi seçiyor. Aksine bir de teklifle karşılaşacaksınız. Kupa yedilisi var. Çok da güzel bir teklifi gözüküyor bu insanın ve güzel bir teklif ki duygusal anlamda güzel bir teklif. Bocalama yaşayıp kararsızlık yaşayabilirsiniz burada. Aslan adam var. Her şeyle tek başınıza uğraştığınız için yorulmuşsunuz ve güç kartı var. Güçleneceksiniz. Gücü eline alıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim ve yıldızlar kartıyla da tekrar bütün zorlukların üstesinden gelinerek dediğim gibi ara yol bulunarak düzenli bir ortam yaratabilirsiniz. Karşılıklı güzel bir anlaşma sağlayabilirsiniz. Bu anlaşmanın temel taşı sizsiniz. Kararsızsınız ne yapacağınızla ilgili ama bence pes etmeyin, orta yol bulunacak çünkü. Öyle gözüküyor. İmparatoriçe geldi. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir. Kendini ve başkalarını besle dedi burada. Gerçekten bir bolluk bereket geliyor. İstersen bazı şeylere dur diyebilirsin. Birini bir kenara çekip, birini bir kenara çekip ortada bir yolu siz göstereceksiniz bu iki kişiye. Ateş sekizlisi. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oldu diyor. Yani bir anda olacak diyor. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı, bilgili, güvenilir, sabırlı bir insan gelecek. Merak etmeyin, bardak taşmıyor. Ego kartı geldi. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceleriniz var. Bunlara dikkat edin. Çünkü bunlar Nasıl diyeyim, sizi güçlendirebilir gibime geliyor burada açıkçası. Böyle söyleyeyim. Ve çekelim bakalım bir ben sen kartı, eşiniz tekrar bir yere gidiyor mu? Bakalım ne diyor? Empati kur. Aradığın yol içinde ve senin gerçek izlerinde gizli. Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için hayırlı olan, bunu unutma. Ama gerçekten de bu insan empati kurmaya çalışıyor, sizi anlamaya çalışıyor ve gerçek hislerinizle karar vermenizi istiyor sizden. Etki altında kalmadan kararlar almanız gerektiğini söylüyor karşınızdaki insan. Umarım bunu yapabilirsiniz. Sizde de cazibeni kullan geldi. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin. Duyguları yüceltin. Seksi oldukça daha çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever dedi. Yani burada kendiniz olup duygularınızı yüceltip gerçekten kalbinizin sesini mantığınızın sesine uydurarak ve hemen umutsuz olmadan kararlar verin. Çünkü ne olacağını bilemezsiniz. Belki bir orta yol bulunacak. Çünkü güvercin var, barış var burada açıkçası. Ve bu insan sizinle bir bütün olmak istiyor. Bakın ortak kartınızda evlilik, ilişkiyi toparlama var. Korkmayın, kimseye gitmiyor bu insan şu anda. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyorsunuz. İlişkinizde de mutlu günler geliyormuş. Artı karşıda bir kadınla çocuk var ama bu çocuk sizin eşinizden olduğunun garantisi yok. Onun için bu insan böyle bir şeyde varsa onlara dışarıdan destek olabilir. Ama o tarafa doğru ayağa gitmiyor. Arkasını dönmüş durumda bu insanlara. Bunu da söyleyeyim, içiniz rahat olsun. Geldiğiniz zaman bir küçük fırtına belki kopar, belki kopmaz ama çok ağır bir darbe olmayacak. Bir konuşma geçecek aralarında, belki ufak bir tartışma ama orta yolda siz varsınız ve ortayı siz kuracaksınız. Ki zaten bunu olduğunda siz göreceksiniz. Her şey bir şekilde tatlıya bağlanıyor burada. Ben size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Hayırlı günler.